Evet, herkese merhaba abiler, ablalar, kardeşler, arkadaşlar, dostlar. İşten çıktım, bugün de eve doğru gazlıyorum. Soğuk, fena soğuk. Isıran bir rüzgar var İstanbul'da şu anda. Saat yedi. Eminönü Sarayburnu'ndan Karaköy, Beşiktaş, arada tabii Kabataş, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinden Anadolu yakasına geçip evime gideceğim. İnşallah kazasız belasız. Bugün kendimden bahsetmek istiyorum biraz. Biraz motordan bahsetmek istiyorum. Böyle keyifli bir sohbet olsun istiyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Esnafım. Motor kullanmayı seviyorum. İki tane kaza geçirdikten sonra motordan soğudum, korktum, gözüm korktu. Daha önceki herhalde yanlış hatırlamıyorsam ilk videomda söylemiştim. Sonrasında pandemi süreci vesaire vesaire işte olanlar anlatmışım zaten ilk videomda. Ee, ilk defa denk gelenler videoma, şimdi onlar için kısaca kendimden bahsedip sonrasında sohbetimize dönelim istiyorum. İstanbul'da motorun elzem olduğunun farkına vardıktan sonra cesaretimi topladım. Eski duygularım depreşti ve gittim bir tane küçük motosiklet aldım. Sonrasında yüz elli C C, iki yüz elli C C, üç yüz elli C C derken Peugeot X P dört yüz aldım. Ben vitesli motosiklet kullanmayı sevmiyorum. E bir de şehir içi dur kalk, vites küçült, vites büyüt. Yani otomobilde bile artık insanlar otomatiğe geçmişken, he, saygım sonsuz motor, vitesli motosiklet kullanan insanları, hatta şöyle söyleyeyim, imreniyorum bile. Ya yeteneğim yok mu diyeyim, yeteneğim yok galiba. O yeteneğimin olmamasından kaynaklı da ay geri zekalı taksiye bak bak gördünüz mü? Ya bunlar işte İstanbul böyle. İşte vitesli motosiklet kullananlara imreniyorum. Kullanabiliyor muyum? Ben kullanıyorum. Bir problem yok. Ama vites, ya burası vites küçült, vites büyüt, yokuşu ayrı dert. Ya bilmiyorum, sevmedim, bir türlü sevemedim. Neyse. Sonrasında bu şu anki kullandığım Peugeot X P dört yüz motorumu aldım. Çok da memnunum. Motorun artıları, eksileri bu konuda bir sürü YouTube'da, internette video herkes çekti, dolaşıyor. Ben de ufaktan böyle bir değinmek istedim. Motorun artısı eksisinden çok çok fazla. Eksi yönleri bir kere sele altı küçük, full face kask almıyor. Geçen bir videomun altında bir yorum okumuştum. Onunla ilgili de şimdi hem o arkadaşa yorumda da cevap verdim ama hem cevaben hem de bilgilendirme amaçlı ufaktan değinelim. Motorun sele altı full face kask almıyor. Alıyor diyenler yalan söyler. Ben bir yıl aşkındır kullanıyorum.
Aldığı benim kendi kaskım şu anda. H J C'nin kaskı, ince kabuk. X L olduğu halde sığıyor. Çok ince kabuk kasklar bulursanız evet. Evet sığar. Ya full face kesinlikle normal standart kasklar sığmıyor. Üzerine mont, yağmurluk sığar, mont korumalı bir mont, o da sığmaz kaskın üzerine. Bu sırt koruması, omuz koruması, dirsek koruması vesaire, bunlar selenin kapanmasına kaskla beraber engel oluyor. Eğri eğri, doğruya doğru. Diğer bir eksi yönü yakıt. Ata binen yoncasını verecek. O ayrı bir mevzu. Ama günümüz şartlarında ülkemizin bulunduğu ekonomide yakıt insanı yoruyor. Ben bir de köprüden her gün gidiyorum geliyorum. yirmi lira gidiş, yirmi lira geliş H G S veriyorum. Ki içimin kanayan yarası Avrasya Tüneli'ne yapılan zammı önceki videolarımda zaten söylemiştim. Sağlam bir zam yaptılar. Onu hiç saymıyorum. E, kırk lira zaten ben köprüye veriyorum. Bir de bunun yakıtı. Ama ne var? Ben bu motoru seviyorum. Bu motorla işe gidip geliyorum. E, o yüzden de yakıta katlanıyorum. Ama şu an mesela baktım dört nokta dokuz yakmışım bugün. Şu an itibariyle. E, gidene kadar trafiğin durumuna bağlı. Düşebilir, yükselebilir. Ama görüyorum üç nokta altılar, üç buçuklar falan yakan arkadaşlar var. Vallahi takdir ediyorum. Ben bir türlü oralara indiremedim bu motorun yakıtını. Üçüncü eksi yönü, dezavantajı lastikler. Çok güzel lastikler. Yol tutuşu güzel. Motora yakışıyor. Evet. Hiçbir sorun problemi yok ama uğultu yapıyor. Bu lastikler müthiş uğultu yapıyor. Bilmiyorum şu an büyük ihtimalle gelmiyordur sizlere. Ama deli gibi bir uğultusu var. Ben şu an bu lastik bitene kadar kullanacağım. Ama bu lastik bittikten sonra asfalt lastiği alacağım. E çünkü bu motor adventure bir motor. Adventure scooter olarak geçiyor. Ben toprağa, dağa, bayıra gider miyim? Gitmiyorum. Ha, dağ yollarında ama asfaltta gezmeyi seviyorum. E, dolayısıyla da lastikler zaten şurada birkaç bin kilometresi kalmıştır. Normal asfalt lastiğine geçeceğim. Dördüncü olarak da dezavantaj ya da eksi yön aklıma gelmiyor. Malzeme kalitesi üst düzey. Herhangi bir şekilde şurası şöyle, burası böyle eksi yön olarak söyleyemem. Artı yönlerine gelecek olursak en çok hoşuma giden ekran bir kere çok güzel. Çok çok güzel. Herkesin dikkatini çekiyor. Aydınlatması çok güzel. Şu anki e, bu videodaki aydınlatma sislerim açık.
Çünkü köprü ya da otoban sürüşlerinde, gece sürüşlerinde sisleri ben açıyorum fark edilmek için. Ekran çok güzel, aynalar çok güzel. Bu küçük aynalarda en dıştaki şeridi daha rahat görmek için taktım ki çok işime yarıyor. Bütün motorlarımda kullanıyorum. Bugün de bütün motorlar tersten geliyor arkadaş. Frenler, frenler efsane. Heh, dezavantaj derken onu söylemeyi unuttum. En büyük dezavantajı. Şimdi aklıma geldi. Kalkışta aklıma geldi. Motorun ilk orijinal halinde kalkış sizi üzer. Açık söyleyeyim, üzer. Yani büyük, yüksek C C motosiklet kullanıyorsanız ve bu motosiklete geçtiyseniz kalkışta büyük hayal kırıklığı yaşarsınız. Ben bagaları değiştirdim. Setup baga taktım. Bagaları değiştikten sonra ilk hani elim, çünkü alıştım ben motorun o ölü haline, devirsiz haline, düşük devirlerdeki cansızlığına alıştım. Bagaları değiştikten sonra bindim, gaza yüklendim de motor altında gidiyordu. Çünkü çok fark ediyor. Yani müthiş fark ediyor. E, setup baga takan var, Doktor Puli takan var, Jacosta takan var. Ya bu motoru aldığınızda olmazsa olmaz bagaların değişmesi gerekiyor. Bunda aslında en büyük eksi olarak başta söylemem gerekirken kalkışta aklıma geldi, şimdi söylüyorum. Tekrar artı yönlerine dönecek olursak frenler dedik. Efsane, aynalar çok güzel. Motorun dengesi çok güzel. Çok çok güzel. Virajlara çok güzel. Bunun lastiğin de etkisi var tabii ki. Konfor olarak arkada çok değişik bir süspansiyon var. Bu da motoru yani gerçekten mühendisler kafa patlatmışlar. Hem görüntü olarak çok değişik, çok güzel bir görüntüsü var. Benim çok hoşuma gidiyor. Tabii bu göreceli bir kavram. Kiminin hoşuna gitmez, kiminin hoşuna gider. Benim hoşuma gidiyor. Seviyorum bu konu yönünü. Beşiktaş'a geldik. Trafik çakılı. Şuradan kaçabilir miyiz? Kaçtık herhalde. Yan ayakta motosiklet çalışıyor. Diğer scooterlardan farklı olarak. Ama gaz yok. Gaz yemiyor. Ee, sabahları ısıtmak için çalıştırdığımızda yan ayakta ya da bir yere böyle bir, bir iki dakikalığına durup tekrar orta sehpaya kaldırmaktansa yan ayağı açıp tık tık işimizi halledip motoru stop etmeden tekrardan devam edebiliriz. Ama dediğim gibi yan ayak açıkken çalışıyor fakat gaz yemiyor. Bu da çok güzel bir şey. Ekran aydınlatmaları çok güzel. Bu mavi gözüken, şu an ben mavi kullanıyorum. Bazen kırmızı kullanıyorum. Ekran mavi seviyorum. Kırmızı da kullanıyorum. Değiştirebiliyorsunuz. Motorun sele altı küçük olduğu için çanta takmak zorunda kaldım.
Sisi barım da vardı. İlk aldığımda takmıştım. Duruyor ama kış, yağmurluk vesaire bazen koymak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden çanta şart. Bir de ben kask elimde dolaşmayı sevmiyorum. Eyvallah taksici baba. Kask elimde dolaşmayı sevmiyorum. Servisi artı olarak sayarım. Ben sayarım. Kimisi saymayabilir. Çünkü isotlar grup getiriyor. Güzel motor. Motosiklet tadında scooter diyebilirim. Bagaları değiştirdikten sonra kalkış çok güzel oldu. Seri oldu. Ama tabii bu son hıza etki etmedi. Zaten etmesin de. Ben çünkü öyle uçarak kaçarak giden bir insan değilim. Bu arada yaşım kırk üç. Dolayısıyla ben hızlı değil her yere gitmek istiyorum. Benim hayat felsefem bu. Her yere gideyim, hızlı gitmesem de olur. Motosiklet kullanırken müzik dinlemeyi çok seviyorum ama böyle bu tarz sohbet etmek istediğimde kafa müziğe gidiyor, eşlik etmek istiyorum çalan müziğe ama sesim de o kadar kötü ki yani konuşurken bile beğenmiyorum sesimi aslında. Bir de şarkı, bu sesle şarkı söylediğimi, bunu da sizle paylaştığımı düşünürsek facia olur. O yüzden gerek yok. Abi bütün arabadaki herkesin elinde cep telefonu var ya trafikte. Herkesin elinde telefon, telefon. Olmaz ki bu kadar. Motorun şu yönü de çok hoşuma gitti. Daha doğrusu gidiyor. Ee, aksesuar yönünden zengin. Yani universal da olsun, kendi parçaları da olsun, hem orijinal hem yan sanayi diyeyim. Aksesuarları var. Ben koruma demiri, egzoz demiri ilk videomda var. Ataşehir'de gittim, taktırdım. Yani orijinalinin üçte bir fiyatı diyebilirim. E çok da memnunum. Sonuç itibariyle o da demir, bu da demir. Öyle benim orijinal takıntım yok. Yaz kış motosiklete aslında binmiyorum. Ama bu ara işim gereği evde de işim var. E, gündüz iş yerinde, akşam bazen evde çalışıyorum. E, işlerim, çantam getir götür e, zor oluyor. E, sevmiyorum böyle elimde bir şey taşımayı da. O yüzden motosikletle havalar güzel olduğu sürece motorla devam. Motorun gidonu oldukça geniş ki bu da kullanım açısından aslında bir kolaylık sağlıyor. İlk inceleme videolarında motorun çok geniş olduğunu, trafikte çok zorlanacağını vesaire söylemişlerdi. Gözüm korkmuştu. Gidip de herhangi bir motosiklet bayinden test motoru bulamadım. Ee, bir alışveriş merkezinin otoparkında sağ olsun bir abimiz, ilk fuarda alanlardan birisi, Böyle bakarken dikkatini çekmiş. Motorcu musunuz vesaire, böyle ayaküstü bir muhabbet ettik. Evet dedim, ben de bu motordan fuarda işte yazıldım. Gelmesini bekliyorum. Gelirse nasip olursa, ama süreç bayağı uzayacağa benziyor. Başka bir motora daha yazıldım dedim. O da diğeri de zaten söylemiştim. Voge S R dört. O da sağ olsun, al kullan bir bak istersen dedi. Alışveriş merkezinin otoparkında böyle bir tur attım falan. Çok hoşuma gitti. Yani o kadar hoşuma gitti ki aşık oldum ya. Ama işte bu yoğun talep nedeniyle motorun gecikmesi beni Voge'a sürükledi. Voge'dan da memnundum ama dediğim gibi insan her zaman ilk aşkına kavuşmak için yaşar. Benim de ilk aşkım buydu. O videolardaki korkum, o motoru kullandıktan sonra kendim aa dedim ya yok. Lan ne alakası var? Çok güzel, gayet güzel bir motor. Yakıt tasarrufu açısından yapmışlar sanırım. yirmi kilometrenin altına düştüğü zaman motor akıyor. Hani bu scooterlardaki motor freni bunda yirmi kilometre süratin altına indiğinizde yok. Motor akmaya başlıyor ve hatta ben bunun denemesini yaptım rampa aşağı. Motor kırk elli kilometreye kadar hızlandı tekrardan. Bunu büyük ihtimalle, e, yakıt ekonomisi sağlaması açısından yapmışlar diye düşünüyorum. Köprüyü de geçtik rüzgarda. E, motorun, e, büyük ve ağır olması iki yüz otuz kilo rüzgardan etkilenmiyor. Yere, yere daha sağlam basıyor. Rüzgardan etkilenmiyor. Bunu da köprünün üzerinden her gün gidip gelen biri olarak test etmiş oluyorum. Bu motor satılsın, satılmasın vesaire herhangi bir istoplarla ya da Peugeot'la hiçbir bağım yok. Kimler alsın? Vitesli motor, benim gibi vitesli motor kullanmayı sevmeyenler gözü kapalı alsın. Şekil şemal ama scooter olsun da yani böyle işte sandalye oturur gibi motosiklet kullanmayayım. Sandalye oturuşuyla scooter kullanmayı sevmeyenler alsın. Güvenlik, A B S, T C S, bunların hepsi mevcut. Aydınlatmaları çok iyi. Güvenliği düşünenler alsın. Benim böyle işte sel altı takıntım yok. Çanta takarım vesaire atlatırım. Benim gibi düşünenler onlar alsın. Hadi ufaktan da kimler almasın buna da değineyim. Kimler almasın? Abi böyle hız yapacağım, alacağım, toprağa çıkacağım, araziye çıkacağım, işte dağda bayırda gezeceğim diyen arkadaşlar sakın aldanıp almasın. Açık söyleyeyim, almasın yani. Çünkü bu motor öyle tamam A D V evet küçük çaplı böyle, e, nasıl diyeyim arsa ya da böyle toprak yol tabiri Doğru tabiri kullanıyor muyum bilmiyorum ama toprak yol, işte köy yolu gibi yollarda kullanmak isteyen arkadaşlar alabilir ama böyle işte adventure bir motosiklet havasına kapılıp da gidip dağda, ormanda, bayırda, oradan oraya, buradan buraya zıplayacağım falan gibi düşünen arkadaşlar almasın. Sonuçta bu bir scooter. Abi kim ne istiyorsa onu alsın ya. <laughs> Yani en sonunda bunu demek zorunda kaldım. Motor almak isteyenler alsın, almak istemeyenler almasın abi. Bu zevktir, renktir. Yani kimsenin zevkine ne bileyim karışmak doğru değil. Sadece ben kendi adıma doğru bildiklerimi, motorla ilgili tecrübelerimi paylaşıyorum. Kimseye ben yanlış, yalan yanlış yönlendirmek istemem abi. Gidersin, test edersin. En kötü birinden rica edersin. Binersin, hoşuna gider, alırsın, hoşuna gitmez, almazsın. Çünkü herkesin beklentisi farklı. Farklı. Ben kısaca bir özet geçtim. Herkesin dediğim gibi motosiklet ya da hayata bakış açısı farklı abi. Herkes aynı düşünmüyor. Ben ilk fuarda gördüm, aşık oldum. Allah nasip etti, aldım. Bir yolculuğun daha sonuna geldik. Motorla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa, kafanıza takılan, elimden geldiğince cevaplarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.